Gene ufak açıklamamızı yapalım efendim. Zekası yetmeyen insanlar olabilir. Bu bir şaka. Bu bir şakaydı. İroni. <laughs>
Çurapke çıkramış ke tırrek periler, sonunuz geldi. Toplanın baldızlar, saldırıyoruz. Allahu Ekber ulan! Anana uçmali tiko! Ejderha osuru! Kuzi keri kalkanı! Ha! Kanatlarınıza balgam tüküreceğiz. Halay başı büyüsü, bılı bende! Ha, imdat, aman tanrım! Ha! Kaçın ulan, bu periler muşlu çıktı.
Ne içiyorsan bana da gönder. Nasıl bir kafa anlamıyorum.